%100 Samsunspor'un hakkıydı. Samsun'a büyük yazık oldu. Samsun'un bu maçı kazanması lazımdı. Maç %100 bu maç Samsunspor Fenerbahçe'den daha iyi futbol oynadı. Ben bütün Samsunspor taraftarını, camiasını, kim varsa Samsunlu tebrik ediyorum. Maç %100 Samsunspor'un hakkıydı. Bizim takım kazanmak için hiçbir şey yapmadı. Galibiyeti kaçıran taraf Fenerbahçe değil, Samsunspor. Bunun ötesi berisi yok. Ben Umur Afan değilim. Sinerji değilim. Oturup burada ağlamayacağım. Maç kesinlikle ve kesinlikle Samsunspor'un hakkıydı. Mükemmel oynadı Samsun. Fenerbahçe'ye karşı nasıl oynanır? Böyle oynanır. Galibiyeti kaçıran da, galibiyete daha yakın olan tarafta bana göre Samsunspor'du. Bütün Samsunspor taraftarını, oyuncularını tebrik ederim. Samsunspor halkını tebrik ederim. Samsun zaten sevdiğimiz bir şehir. Özellikle benim çok sevdiğim bir şehir. İptal olan gol hakkında pozisyonu offside diye iptal etmemiş. Tarık'ı engelliyor diye. Yani pasif offside dediğimiz mevzu iptal etmiş. Yani bana yapılsa ne tepki verirdim? Konuşmak lazım. Hakemler çıksın bir yorumlarını yapsın. Biz sonuçta bir taraftarız ama hakem değiliz. Yani offside'la uzaktan yakından alakası yok. Bir daha izlemek lazım. Yarın bütün hakemler de yorumlarını yapmış olur. Yarın ona göre konuşuruz. Penaltı pozisyonunun zaten penaltıyla uzaktan yakından alakası yoktu. Bu ligin hakemlerinin ne kadar bok olduğu bir pozisyonda da gün yüzüne çıkmış oldu. Yani gözünün önündeki pozisyona, rakipten gelip omuza çarpan pozisyona koşa koşa penaltı verdi. Allah'tan var var amına koyayım. Yani neyse, hakemin maçı konuşmanın anlamı yok arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe keşke kaybetseydi ya. Vallahi billahi. Omzuna da çarpmıyor. Ya abi işte Halil Umut Meler amına koyayım. Yani ne bekliyorsunuz ki? Yani ben dedim ki dün Yasin Kol bana göre çok iyi maç yönetti. Ulan dedi ki hani Yasin Kol böyle, yani Yasin Kol Halil Umut'tan da beter bir hakem çünkü.
Adam, adam.
Tek izlediğim yayıncısın kral, eski Galatasaray düşmanlığın olmasına rağmen seviliyorsun.
Kral ben Galatasaray'a düşmanım. Bir Fenerbahçeli olduğum için Galatasaraylılara değilim ki. Yani Allah aşkına hangi Galatasaraylı Fenerbahçe'ye bayılıyor amına koyayım? Yani ben yayıncıyım diye politik mi konuşmam gerekiyor? Anlamadım. Yani bugün Fenerbahçe puan kaybetti diye mutlu olmayan Galatasaraylı var mı ya amına koyayım? Hayvan gibi mutlu olmanız lazım. Dünü unutturması lazım. Merhem olması lazım ya. Ya beyler Allah aşkına yani birbirimizi kandırmayalım. Neyse işin diğer tarafına bakalım. Bu maç olur biter ıvır zıvır da. Size acı bir gerçeği söylemek isterim. Aklı selim, şu kadar mantıklı düşünebilen, şu kadar bak çok uzun bir şey değil, şu kadar. Hiçbir Fenerbahçe taraftarı bu sene şampiyonluk beklemez. Bu takımdan hiçbir bok olmaz. Bak şimdi bana şey diyebilirsiniz. Tamam seni Galatasaraylılar da izleyecek ıvır zıvır Beşiktaş'ta. Bakın beyler bu oyuncu grubundan, bu oyuncu topluluğundan hiçbir sikim olmaz. Bak size peşin peşin söylüyorum. Bu Archie Brown'dan bir sikim olmaz. Bu En-Nesyri'den olmaz. Oğuz Aydın'dan olmaz. İrfan Can Kahveci'den olmaz. Alvarez işte falan filan ama olmaz değil. Bir Torreira değil. Olmaz. Talisca'dan olmaz. Yani olmaz oğlu olmaz amına koyayım. Bu takımda bir Skriniar var. Semedo öyle böyle okey tamam oynasın. Bir İsmail var. Asensio benim beklediğim Asensio ile bak işte bu da çok tehlikeli bir şey mesela. Taraftarda bir Asensio. Ne yapıyorlar Asensio amına koyayım? Eski Asensio ile uzaktan yakından hiçbir şekilde bir alakası yok. Kerem iyi değil şu an. Bu nereye hangi akıl 18 milyon euro verdi? Yani birbirimizi kandırmayalım. Galatasaray bu sene sikine taşıyana trampeti bağlar, tamam mı? Böyle köyün delisi gibi böyle siki taşyağı birbirine trampet çala çala şampiyon olur. Bak kimse buna itiraz et. Bunun götünün yanacağı bir şey yok bu durumda. Bir enkaz var. Ortada bir enkaz var. Ciddi bir enkaz var. Hem Ali Koç'un enkazı var, hem Mourinho'nun enkazı var. Bu enkazın kalkması minimum bir sene sürer. Kolay gidecek bir enkaz değil bu. Bir enkaz var ortada. Büyük bir enkaz var.
Kerem toparlar. Kerem bu ligi bilen adam. Kerem'den yana bir sıkıntım yok. Ama bu Szymanskiler, Taliscalar, Oğuz Aydınlar, İrfan Can Kahveciler, En-Nesyri'ler. Bunlarla şampiyon olamazsın. Bak Szymanski bugün nerede oynar biliyor musun? Başakşehir'de oynar. Crespo nasıl oynuyor? Crespo nasıl oynuyor şu an? O olur. Crespo gibi bir, yani takımdaki önemi, değeri Crespo kadar bir adam olur. O. İrfan Başakşehir'e gitse, Mesut gitti Fener'den. Yani oynar bir sezon, iki sezon. Dümenden. Bazen sonra Deniz Türüç gibi bir şey olur. Ben sana söyleyeyim. Bu En-Nesyri'ye öyle kırkları mırkları reddediyormuşsunuz. Bak. Ver eline 10 lira veren varsa verin. Fred bitmiş. Bak bitmiş. Yani benim en sevdiğim, biliyorsunuzdur herhalde, en sevdiğim adam Fred'di, bitmiş moruk. Yok. Ölmüş amına koyayım. Bitmiş. Yani açıkçası bu takıma daha 10. aydayız. Ekim ayındayız. Bu takıma 7-8 tane 11 adam lazım. Haberiniz olsun. Icardi ile En-Nesyri'yi takaslayalım. Vallahi takaslayalım. Ben okeyim. Icardi 120 kilo haliyle En-Nesyri'den büyük golcü. Vallahi billahi öyle. <clears throat> Bana görüyorum chatte de kızanlar edenler var. Daha erken başkan yeni geldi, başkan mı atıyor lan golü amına koyayım. Oyuncuların kapasitesi belli. Yapacakları bunlar. Bu takımdan bir bok olmaz.
Adam, adam.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen şampiyon olmaya hala inanıyorsun ya. Bana şimdi burada kızıyorsun ya. Çemkiriyorsun ya bana. Bir soru soracağım sana. Dünkü maçı Beşiktaş Galatasaray'la değil de Fenerbahçe ile oynasaydı. Beşiktaş 1-0 öne geçseydi. Sen şampiyonluğun adayısın ya. Kendini şampiyon olmaya yakın görüyorsun ya. Ve Skriniar atılsaydı. Sen o maçı 1-1'e getirebilir miydin? Ah. Ah. Bak. Ah. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş dörtlük muamele yapardı seni. 4 tane atardı Beşiktaş sana. Daha onun üzerinde 4 tane daha atardı. Sen bir de takımda bir tane adam oynuyor Skriniar. O atılacak bir de. Sen gideceksin. Ha bir de Semedo sakatlanacak. Ha bir de Semedo sakatlanacak. Sen gideceksin maçı Beyler bariz fark var. Bakın gözünüzü açın. Sosyal medyada amına koyayım etkileşim köpekliği yapmayın. Korkunç fark var. Fenerbahçe iyi değil. Bak sene sonu çok ağlarsınız.
Umuda bağlanmayın. Gelin yapıcı eleştiri yapalım. Gidip bana Oğuz Aydın fanı olmayın. Bana İrfan Can Kahveci fanı olmayın. Bana Talisca fanı olmayın. Bana En-Nesyri fanı olmayın. Bak gelin Skriniar fanı olun. Eyvallah abi. Ha bu arada diyoruz ki bir takımda bir Skriniar'la İsmail var. İsmail Allah'a emanet ha. Tık yarın sabah bir haber geldi, İsmail 2 ay yok. Bu da var bu işin içinde. Bu da var bu işin içinde tabii. Oosterwolde'yi beğeniyorum diyorsun. Tık bir haber geldi yarın sabah Oosterwolde sezonu kapattı. Bu da var. Bunu yaşamadığımız şeyler değil. İsmail'le Oosterwolde camdan maşallah. Yani her an bugün İsmail 2 kere yere düştü. Ben dedim yarrağı yedik ya. Sezonu kapadı. Yani öyle bir takım düşünün ki 100 milyonlar harcanıyor. Kalesine Ederson Mederson çekiliyor. Bugün maçın adamı Fenerbahçe'nin 3. kalecisi. Ah böyle kadro mühendisliğini götünden sikeyim derler adama. Böyle kadro mühendisliğini götü. Yani sen 100 milyon 150 milyon para harcayacaksın. Bugün bir Samsun deplasmanına çıkacaksın. Bir oyuncunun bonservis bedeli kadar, 3 tane oyuncunun bonservis bedeli kadar takım Samsunspor. Çok iyi takım bu arada. Bugün de tekrar ediyorum, maç %100 Samsun'un hakkıydı. Senin maçın adamı senin 3. kaleci. Sen neyin şampiyonluğunu konuşuyorsun oğlum sen? Sen neyin iddia? Galatasaray içeride dışarıda. Ya siktir git. Nereye yeniyorsun Galatasaray'ı? Ne zaman yendin Galatasaray'ı en son içeride dışarıda amına koyayım? Hayal satıyorsunuz. Böyle konuşanlara da Fenerbahçeli değil diyorsunuz. Sene sonu oturup ağlıyorsunuz. Yani keşke işte YouTube'da da amına koyayım bu kesitler 200 bin 300 bin izlenince bu adam Fenerli değil, Fener düşmanı. Ya amına kodumun oğlu. Keşke benim kadar Fenerli olsan da şu eleştirileri hepimiz yapabilsek de sosyal medyada bir şey olsa da amına koyayım görseler etseler de düzelse bazı şeyler. Siktir git Oğuz Aydın öv. Siktir git İrfan Can Kahveci öv. Talisca öv amına koyayım. En-Nesyri öv. Kim lan bunlar? Kim oğlum bunlar? Kim amına? Oğuz Aydın kim Fenerbahçe'de oynuyor ya? Anadolu takımında oynayabilecek bir kanat oyuncusu ya Oğuz Aydın. Kim oğlum Oğuz Aydın? Maksimum Anadolu takımında, Alanya'da, Antep'te, orada burada kanat oynar işte ya.
Adam, adam.
Gördük bugün oyuna gir. Hele son 5 dakika kala bir orta kesti. Amını sikeyim, dürbün lazım topu göresin. Takım gol arıyor. Dakika 89-90. Kanat oyuncusu orta. Bu Archie Brown. Ulan uzatmalarla 100 dakika top oynadın. Bir adam bir tane orta kesemez mi ya? Ulan ben 110 kiloyum. 110 110. Yaşım 32-33 yaşındayım ben. Orospu çocuğuyum, 90 dakika bir tane dekler keserim ya. Bir tane kes lan. La bir tane lan. Hepsini bir bekin üzerine vurur ya. Lan vallahi hepsini bek... Lan şeyi anlarım. İsabetsiz ortayı falan. Okey bunlar var. Lan bekin üzerine vuruyor. Topu kaldıramıyor adam. Vallahi topu gücü yok. Topu kaldıramıyor. Bugün 40 yaşındaki Zeki Yavru bir bek performansı. Biri sağ bek, biri sol bek ama vallahi billahi bu Archie Brown'dan falan iyi adam ha, haberiniz olsun. Makara yaptığımız carı vallahi billahi bu Archie Brown'un oynadığı beki oynuyor yani Zeki. Zeki bugün taş gibi top oynadı. Yani Ali Koç gittin bu nereye? Kim verdirdi oğlum 18-20 milyon euro? Lan ne diyorsunuz oğlum siz? Ne 18'i 20'si amına koyayım, kafayı mı yediniz ya? Baba. Abi biz de Fenerbahçeliyiz. Rahmetli dedem gibi konuşuyorsun. Allah rahmet eylesin. Bir kere bu Talisca'yı çabuk kesin bu takımdan moruk. Bak bu Szymański. Bir şey söyleyeceğim. En-Nesyri fanı havellere söylüyorum. O artık son dakika yan pası dahi hani şu yan pas. Tık tık. Yapamayan En-Nesyri fanlarına sesleniyorum. Lan oğlum yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Cenk oynasın. Bu En-Nesyri'den 2 kat 3 kat eğer faydalı olmazsa ben adam değilim bak. Yemin ediyorum size. Cenk oynasın. Şu Kabzımal'ın verdiği katkının minimum 2 katını verir bak. Minimum. Hiçbir şey yok adamda ya. Eskiden bir kafayla atıyordu, bir şey yapıyordu. Lan bitmiş amına koyayım. Kafa da vuramıyor. Ayağı zaten yoktu. La kafa da bitmiş. Korkunç. Bunu 40 milyon euro verdiler ve bunu vermedilerse Ali Koç gerçekten tarihin en büyük, yani sadece Fenerbahçe tarihinin değil, Türkiye tarihinin en başarısız başkanı moruk. Bu adama eğer gerçekten 40 milyon euro gelip bu adamı vermediyseniz inanılmaz. İnanılmaz.
Duran nerede? Geziyordur amına koyayım, gününü gün ediyordur. Baktı. Aa, geldi lige. Aa dedi, iki hazırlık maçı şov yaptı hazırlık maçlarında. Taraftar beni sevdi. Oo güzel. Ben bir 2-3 hafta daha razı. Bir Barcelona falan filan. Güzel hayat. Para da geldi. Kim siker dedi Türkiye Ligi'ni dedi. Ha, para da geldi. Lan dedi Türkiye'den dedi bir sikim olmasa dedi. Benim dedi Arabistan'da dedi. Var zaten dedi. Cukka sağlam dedi. Kontrat var dedi. Kolombiyalı adam. Kolombiya'da 77 düvel sülalesini toplasan bunun 5 ayda kazanamayacağı para, millet 5 ayda kazandığı parayı millet bir ömründe kazanıyor. 21-22 yaşında ipimle kuşağım, sikimle taşıyam işte. Gerçekten sakat adam. Öldü amına koyayım. Öldü amına koyayım. Ne oldu da sakatlandı amına koyayım ya. Gökhan Saz daha iyidir Archie'den. Archie'den hiçbir bok olmaz. Dzeko'yla Tadic'e muhtaç olduk abi. O kadar da değil amına koyayım ya. Neye muhtaç oldun Dzeko'yla Tadic'e? O kadar da değil amına koyayım. Var takımın oturması lazım. Ya bilmiyorum ben hocanın ya hocanın 11'leri falan da beğenmiyorum. Yani hem Asensio'yu koyuyor, hem Talisca'yı koyuyor, hem En-Nesyri'yi koyuyor lan. Bunların hepsi aynı anda oynar mı amına koyayım ya? Kafayı mı yedin hoca sen? Bu üçü zaten ya, geçen mevsim değişiyor amına koyayım götler kalkana kadar. Yok yok ben hocayı ya hocaya bir şey diyemem. En son eleştiri hocaya gelir. En son eleştiri Saadettin Saran'a ve hocaya gelir. Bu adamların bir günahı yok. Bu adamlar ateşten gömlek giydiler amına koyayım. Bunlara söylenecek bir şey yok. Ben Tedesco'ya da kızım. Tedesco yani şimdi Tedesco ömründe kaç kere İrfan Can izlemiştir? Bütün hocalık kariyerini al. Kaç kere Archie Brown izlemiştir? Yani anladın mı? Kaç kere Oğuz Aydın izlemiştir?
Kaç kere Oosterwolde izlemiştir. Yani bu adamların bir günahı yok. Bu adamlar oturtmaya çalışıyor bazı şeyleri. Ama yani şöyle bir sıkıntı var. Sen hem Talisca'yı hem Asensio'yu işte hem Alvarez'i hem En-Nesyri'yi abi bunların hepsini birden koyarsan yarrağı yedik biz. En yüksek reytingli kim varsa düzüyorsun amına koyayım oraya. Abi maç goleye girip geçmişlerine bakıp kim kaç gol atmış zamanında diye ona göre mi kuruyorsun kadroyu? Vallahi çok zor iş. Bir de işin kötü tarafı ne biliyor musun? Bak gol kaçırırsın, kaybedersin burada golcüye kızarız, kanada kızarız.
Adam, adam.
Samsun bugün Fenerbahçe'nin ağzına sıçtı. Yani adamların direkten dönen topu kaçırdıkları ıvırlar zıvırı bu değil moruk. Bizim tehlikeli pozisyon var mı maçta? Ah ananı sikeyim bu nasıl kaçtı dediğimiz. Yok. O yüzden bu sezondan kimsenin beklenti olmasın. Ben dua et Tarık bugün piyangodan çıkar gibi. Mesela ben şunu da düşünüyorum. Bana yine bence bugün kalede Ederson ya da Eğri Bayat oynasaydı Fener yenilmişti. Bence öyle. Bu benim şahsi fikrim. Yani eğer ki bugün kalede ya Ederson ya da Eğri Bayat olsaydı Fenerbahçe bugün kesin yenilmişti. Ederson formda değil. İrfan'ı zaten görüyoruz. Ha çocuk piyangodan çıkar gibi yani. Belki dedi Allah dedi ki bir puanı dedi sadece bu adamla alabilirsiniz dedi de çıktık. Çocuk top tuttu yani. Maçın adamı Tarık canım. Maçın adamı Tarık. Ya işte burada götümüzü yırtarken anlatırken böyleyken şöyleyken sen şive komedisinden devam. Baba biz şive komedisinden devam da. Ananın amcığı 12 sene olacak. Onu ne yapacağız? Siktir et şey yaparsın ya sene sonu Galatasaray şey yaparsın. Ha, tweet atarsın Fethullah şampiyon yaptı, o şampiyon yaptı, bu şampiyon yaptı. Adamlar da çıkar yine şampiyonluğunu kutlar. En kolayı o zaten amına koyayım. Ha, öyle boklarsın boklarsın. Çıkar adamlar da bir kupa daha der amına koyayım.
Sen de sene başı burada yangınını yaparsın. Tedesco açıklama. Neye açıklıyormuş amına koyayım ya? Ne yani bu kadar zor, yarrak gibi oynadık. Zerre hak etmedik. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Rakibimiz bizden daha iyi oynadı. Bunu söyleyeceksin. Sakın bana çıkıp da bak okumadım. İşte hafta içi maçlardan yorgunduk amına koyayım. İşte çok Nice maçı yordu işte falan. Ya hadi lan. Profesyonel futbolcu bunlar. Milyon euro alıyorlar amına koyayım. Koşacaklar ya. 90 dakika koşamıyorsa almasın parayı.
Adam, adam.
Tek işi top oynamak olan adam. Skriniar'ı çıkar bu takımdan bir sikim olmaz. Korkarak futbol. Yani Skriniar'ı çıkartırsan bu Anadolu takımı bu. Haberin olsun kral. Fener'den Skriniar'ı aldın. Konyaspor. La ayıp be. Dün derbi oynanıyor. Bir tarafta koskoca Beşiktaş var. Galatasaray 10 kişi kalmış. Topuyla tüfeğiyle saldırıyor. Hafta içi Liverpool'la oynamış takım bir de. Yorgunluk olan. Neyden korkuyorsun oğlum Samsun'dan? Adamlar 10 kişi kalmış topuyla tüfeğiyle saldırıyor amına koyayım. Takımdan hiçbir sikim olmaz abi. Haberiniz olsun. Aa delikanlı adammış. Aa bak. Delikanlı adammış. Vallahi çok... Oo çok tebrik ettim. Vallahi billahi tebrik ettim, delikanlı adammış. Harbiden delikanlı adammış. Vallahi delikanlı adammış. Hiçbir ikili mücadeleyi kazanamadık. İkinci topları kazanamadık. Bu almış olduğumuz bir puandan dolayı çok mutlu olmalıyız. Doğru. Sen Nümen'den bir puan aldın. Samsun 3 puan kaçırdı. 2 puan kaçırdı. Oyundan aldığınız 3 isim neler istediğiniz gibi. Güç.